Herkese merhaba. Bugün de gördüğüm bir hasta üzerinden sizinle sıcağı sıcağına bu konuyu paylaşmak istedim. Şöyle bir durum var. Şimdi hastalar bize başvuruyorlar tabii, hani kilo artışı, kilo verememe ya da bu döngüden çıkamama, diyetine dikkat ettiğini, defalarca diyetisyene başvurduğunu, işte kendince dikkat ettiğini ifade eden tabii bir sürü böyle kronik, hepimizin de karşılaştığı sorunları dile getiriyorlar. Şimdi bu hastalarda beslenmeden ziyade genel bir hayat düzeni var tabii. Bir gün içinde kalktığımız, yemeğimizi kaçta yediğimiz, saat kaçta kalktığımız, nasıl bir uyku uyuduğumuz, yeterince kaliteli mi, işte böyle horlayarak, tıksırarak mı, sabah dayak yemiş gibi kalkıp kalkmadığımız, bunların hepsi aslında önem taşıyor metabolizma hızımızda da. Akşam atıyorum işte saat 1'de 2'de yattığınız zaman metabolizmanızın çok iyi çalışmasını bekleyemeyebilirsiniz. Yani 11-12'den sonra 1'e 1'e 2'ye kadar ki bir süre growth hormon dediğimiz büyüme hormonu salgılanıyor. Ancak büyüme işlemini tamamlamış bedenlerimizde, yani bir artık 25-28'den sonra da growth hormon yine salgılanıyor. Ama burada artık desteklediği şey bizim büyümemiz değil, genç kalmamız ya da gençleşmemiz, artık nasıl söylerseniz. Yine büyümek, gençlik, gençleşme, bunlar tabii metabolizmanın hızlı çalışmasını tetikleyen şeyler. Ama siz gece 2'de 3'te yattığınız zaman growth hormonun o pikini, o güzel kısmını kaçırmış oluyorsunuz. Ve 2'de 3'te yatana kadar da 11, 10, 11 gibi böyle bir acıkma durumunuz da olabiliyor anladığım kadarıyla. Yani aslında çok alışık değilseniz 2'de 3'te yatmaya, her zaman 11'de, 12'de, 10'da acıkacağım diye bir şey de yok ama bunu artık alışkanlık haline getirmiş, yani 6 aydan daha fazla süre ya da 3 aydan daha fazla süre bunu yapan kişilerde artık bu bir alışkanlık haline geliyor. 2'de 3'te yatmak ve 10'da 11'de işte ay hadi karnım acıktı, getirden bir şey söyleyeyim. İşte hızlı bir şeyler yiyeyim, atıştırayım gibi, hiç böyle yani hiç telafisi olmayan, yani bütün gece aç da kalsanız o saatte yemek yediğiniz zaman ertesi sabah zaten tartıda daha düşük çıkmayı beklememeniz lazım. Durumlar oluşuyor. Yine 3'te yattığı için bu kişiler, yani öğleden sonra 12, 1, yani 11'den sonra kalktığı zaman zaten kayıp, yani 11'e kadar bile kabul edilebilir değil zaten. De yani en geç 9'da, 9.30'da kalkmış olması gerekir. Özellikle yani böyle bir kilo kontrolü hedefi olan kişiler için.
Sabah da geç kalktığınız zaman ilk kahvaltınızı yaptığınızda saat 11-12 oluyor. Sonra 3 öğün beslenmeyi beklemeyin zaten 11-12'de kalktıysanız. Yani artık bir daha bir 5'te 6'da yemeniz lazım. Ondan sonra aa bu benim öğle yemeğimdi deyip de bir de gece vakti 11 gibi bir yemek yerseniz zaten özellikle gençlerde işte atıyorum yurt dışında okuyor ya da işte yurt dışında yaşıyor ya da işte öğrenciyim sınavım var gibi bahanelerle ya da işte düzendeki aksamalarla bu iş daha çekilmez hale gelebilir. O yüzden bu kısmı bir düzenlemek lazım. Yani sabah kalktığında o kişinin 9'da 10'da en geç kahvaltının yapılmış olması gerekir. Ve yine gece en son artık akşam 8'de yemeğinizi bitirmiş olmanız gerekir. Burada hani gençliğe de çok güvenmemek lazım. 30 yaşından sonra bunları yapmadığınız takdirde yine kilo dengesizlikleri olacaktır. Ve şu an hani bu şikayetlerle gelen kişilerde yaş ortalaması 25'lere kadar inmiş durumda. Belki genç oldukları için tolere edebileceklerini düşünüyorlar ama bu düzensizlikler uzun vadede çok da telafi edilebilir olmaktan çıkıyor. Sonrasında artık daha böyle agresif yaklaşımlara gidilmeye başlanıyor. İşte balondur, botokstur. Ya artık böyle bir iğnede yaygınlaşma görüyorum. Zayıflama iğnesiyle ilgili bayağı bir şey var ortada. Bunlara da bir yani ilk yaşamımızın ilk dönemlerindeki önlemlerle bu tarz çözümlere gidecek olsak bile elimizden geldiğince ötelemek gerekir. Sizinle paylaşmak istedim. Selamlar.